Gitti. Bak senin tele nasıl yapıştırıyor. Tepenin gülü gel buraya. Oğlum. Olmaz. Hayır. İşte bu. Merhaba arkadaşlar, Call of Duty Mobile'da yeni bir mücadeleye hoş geldiniz. Keyifleriniz nasıl? Umarım iyilerdir. Kendileri arkadaşlar bu yeni bir mod. 1v1 kapışacağız. 1'e 1 teke tek arkadaşlar. Yeni mod benim hoşuma gitti. Bazen de 2v2 oluyor. 2'ye 2. Şu an 1'e 1'e 1'iz. 1'e 1'iz. Sakin olmam lazım. Buradan çaldan geliyormuş ses. Arkadaşlar 2 olan kazanıyor. Yukarıda bakın kareler var. Hemen dakikanın yanına bakarsanız 5 tane. Fazla da konuşmak istemiyorum. Dikkatim dağılmasın diye adam gördüm. 5 el alan gördüm. Tamam. O da beni gördü. Gitti. Yukarıda bakın mavi oldu. 1-0 arkadaşlar. Şu anda başka bir yerden canlanacak o tekrardan. Şöyle bir yerde bekleyeyim. Yukarıda kareler işte 5 olunca arkadaşlar 1 puan kazanılıyor. Toplam 2 puan olunca da Ceylan gibi sekti. Çok güzel. 2-0 şu anda yeniyor. İlk round yani. İlk roundda 2-0'ız şu anda. Başarılı ama arkadaşlar ben oynadım bunu. Her an her şey değişebiliyor, haberiniz olsun. Göremedim. Burada. Tamam. Pusmuş. Fark etmez. Fark etmedi. 3-0 şu anda arkadaşlar. Bu mod benim gerçekten hoşuma gitti. Gördüm. Hop. Vay. Kafa kafaya çarpıştık. Benim kafam daha sert çıktı. Tek fark o. Başka fark yok. Geldi.
Hoppa arkadaşlar, birinci roundu 0'a karşı bitirdik. Şimdi ikinci rounda geçeceğiz. İkinci roundda rakip seçecek arkadaşlar. Oyun modunu gördüğünüz gibi. Oyun modunu seçti. Anlamadım bu işi. Yakın dövüş seçti. Ha, silahlarla anlaşıldı ki halledemeyecek. Yakın dövüşte bir şansı olacağını düşünüyor. Gel bakayım benim sopamın tadına bak. Peki. Gel kardeş. Gel. Gel. Öyle vurulmaz. Bir dakika. Oo. Adamın elinde balta var ama tamam, daha sıkıntı yok. 1-0 daha durum. Gel bakayım buraya. Ya silahla kapışsaydık iyiydi. Hoppa! Canımın içi. Gitti. Nerede bakayım, nerede? Gel. Dur. Gel hadi. Pıt. Yok, yemedi. Gel bakayım. Bak senin tele nasıl yapıştırıyor. Yapıştırdım. Ben dediğimi yaparım. Ben sözümü tutarım. Neredesin? Aniden yanımda doğabilir. Bu da beni boğabilir. Gel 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 gel. Sopayı sen seçtin. Yapıştır. Yapıştır. Güzel. <laughs> 3-1. Gel bakayım, neredesin? Bir dakika. Olmadı. Bu bir taktik, kayarak. Ah be, bacağını kırıyordum. Kaçarsın. Silah seçseydim bir ihtimal şansın olurdu da. <laughs> Niye kaçıyorsun kardeşim, gel. Gel tamam, hafif vuracağım. Aa bak. Tamam. Hata bende. Hata bende. Ya bu sefer gel, tamam tamam, ciddi oynayacağım. Gel. Tamam, gel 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 gel. Buradayım. Ama kaçarak olmaz. Aniden dönüp vuracak büyük ihtimalle. Önüne çıkarım. Ama olmaz ki böyle kaçarsan. Gel buraya. Oğlum ne yapıyorsun sen? Gel. <laughs> Nereye gidiyorsun? Niye böyle yapıyor? Gelsene hadi. Bu bot mu arkadaşlar? Ben anlamadım ya. Niye böyle? Gel. Aa. Olmadı. Oğlum. Sen. Hadi ya. Bak sen bak. Adam kaça kaça.
Benim dikkatimi dağıtıyor. Üçkağıtçı. Neredesin? Üçkağıtçı. Tepenin gülü, gel buraya. Yapıştır. Tamam artık tamam, bitirelim. Bitirelim. Artık bitirelim. Tamam, ciddi ciddi gel buraya. Gel. Gel. Köşeye sıkıştın. Vay, sıkışmadı. Adam keçi. Adam keçi. Öyle değil böyle. Öğrettim sana. Olmuyor böyle. <laughs> Arkadaşlar bu mod bu şekildeydi. Bak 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 bak. Bak nasıl vurmuşum. Öyle değil böyle vuracaksın. Yapıştır. Bu mod bu şekildeydi arkadaşlar. Bir maç daha atalım biriyle. Evet, biriyle bir maç daha atalım. Bu kısa sürdü. Evet arkadaşlar, bu seferkinde de 2-2 kapışıyoruz. Takım arkadaşımız sanırım Türk. İsmi neydi? Deli Deniz Anası'ymış. <laughs> Hadi bakalım. Hadi bakalım. İnletelim ortalığı. Yenelim şunları. 2-2 arkadaşlar, aynı modun 1v1 değil de 2-2 versiyonu. Oo, bizim adam gitti. Kötü oldu. Rakip dişli çıktı. Ama kaç dişi var? Onu öğrenmek lazım. Gel. Güzel. Bizde daha çok diş varmış. En azından ilk başlangıç için ilk zaferimizi aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Hadi bakalım. Abi 6 olursak kazanacağız. 6 olduğumuz zaman bekle. Gitti. Abi bizim adam yine mi öldü? Benim işim zor o zaman. Benim işim zor o zaman ya. Olsun, 1-1. Tamam, karamsar olmayalım. Kardeşim. Abi bu kim lan? Oğlum bizim adam Türktü. O çıktı demek ki oyundan. Bu geldi. Bakalım bununla ne yapabileceğiz. Oğlum buradan geliyor. İyi iyi, halletti. Ulan mermi bitti. Allah'tan şu adam halletti. Güzel. Durum 2-1.
Şöyle bir başlangıç yapalım.
Enemy contact.
Şu gitti. Geldi. Oğlum. Hadi. Güzel gitti. Az daha kaçırıyordum. Az daha kaçırıyordum. Şu anda durum 3-1. Daha fazla sevinmeye gerek yok. Çünkü bitmedi. Gitti.
Reloading.
Gel. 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 Hayır. Olmaz. Hayır. İşte bu. Son anda. Oo, fena fena fena. Devam. 4-1. Bakalım. 5-1 mi olacak? 4-2 mi? Dur. Adam oradan geliyor. Aa bir dakika. Oo, bayağı iyi vurdu. Bayağı iyi vurdu yalnız. Gerçekten tebrikler. İyi vurdu. Evet. 4-2. 4-2. Dediğim gibi hiçbir şey bitmiş değil. Her an dönebilir. Döndürebilirler maçı.
Enemy contact.
Orada. Dur.
I'm down.
Gitti. Hoppa gitti. Güzel. Durum 5-2. Bir de buradan kaybediyormuşuz var ya. <laughs> Ne gülerim vallahi, ne gülerim. Ha, ağlarım. Gülmem, <laughs> gülmem de ağlarım. Hadi bakayım. Hızlı bir başlangıç.
Enemy in sight.
Of, onlar da yolladı. Karşılık verdiler. Güzel. Şöyle birincisi gitti. Çabuk. Adam geldi. Ve güzel. 6-2. Durum bu şekilde arkadaşlar. Bu mod bu şekildeydi. Umarım eğlenmişsinizdir. Bakalım nasıl indirmiş Kaya. Güzel. Yarısını boşa sıkmışız ama <laughs> olsun arkadaşlar, acemilik. Evet arkadaşlar, bu modda bu şekildeydi. Umarım eğlenip keyif almışsınızdır. Seyrederken 11 kill alabilmişiz. Zaten maçlar kısa sürüyor. Abone olup bildirimleri açarak bize destek olursanız çok sevinirim. Beğeni paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki mücadelelerde tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.